King of the road. Trailer for sale.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şaka. Evet.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet Sefa Bey. Ankara'da ne yapıyoruz anlatır mısın?
Ankara'da şu an emniyet kemerini takmadığımız için çıkan sesi dinliyoruz. Yani Ankara'ya her geldiğimizde bence biraz daha seviyoruz Ankara'yı.
Tamam ben
Yani imkanları güzel. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ne alaka oğlum, ben sana Ankara'yı seviyor musun diye sormuyorum. Ankara'da ne yapıyoruz? Neden Ankara'ya geldik?
Ha, pardon.
Ben Ankara'yı sevmiyorum bu arada.
Ankara'ya niye geldik?
Deniz yok çünkü.
Ee, en büyük sebebi gelmemizin Medipreneurs Zirvesi. Ee, bir dakika, burada mıydı? Yok.
Sol sağında.
Bir sonraki. Medipreneurs Zirvesi. Daha sonra e, buna bunun etrafında konuşlandırdığımız diğer minimum işler. Mesela işte dünkü ziyaretler veya H B Y'nin olması. Zaten bu hafta sonu Ankara'ya gelmeyen eczacıyı herhalde eczacı yoklamasından saymıyorlar. O kadar bir eczacı popülasyonu bu hafta burada.
Evet.
Ee, bakalım biz de bugün bayağı bir arkadaşla görüşeceğiz.
Şimdi şöyle yaptık. Dün e, yola çıktık sekiz buçukta. Şevval, e, Batuhan, bizim hekim arkadaşlarımız ve girişimci hekim arkadaşlarımız. Şevval sığamayız.
Sığar mıyız? Böyle bıraksak ne olur peki?
Ay saçmalama, Ankara'dasın.
Ama ne yapalım?
Şur şuraya Ema, şuraya sensin Ema. Ya da şu bak, geçenki seferde de buraya park etmiştik. Şu jipin yanına park et. Evet, videoya mola çünkü park yeri bulamıyoruz. <laughs> Tekrar alıyoruz. Ufak bir park yeri krizi yaşadık. E, dün kim yola çıktık? Şevval, ben, Batuhan e, ve kah- aynen kahvaltısız bir şekilde yola çıktık şeyden, e, İstanbul'dan.
Kahvaltısız bir şekilde yola çıktık.
Şevval ve Batuhan bizim hekim arkadaşlarımız. Şevval Medipreneurs'ün e, kurucusu. E, hekimlik yapmıyor şu an. Tam zamanlı girişimci olarak çalışıyor. Batuhan da e, Cerrahpaşa'daki Kest'in sahibi diyelim, değil mi? Kurulu, kurulumunda yer alan, aynen yürütücüsü.
Ku, ku, e, yürütücüsü. Yani orada kurucu yok.
Aynen.
Orası üniversite bağlı olduğu için.
Aynen yürütücüsü. Orada e, hastanede ameliyat öncesi preparasyonda hekimlere destek olmak için üç boyutlu yazıcılarla bir e, simüle etmek adına sistem yapmışlar.
Sistem.
Aynen öyle. Tamam, böyle kısa bir tanıtımdan sonra biz yola çıktık. E, gayet keyifli bir yolculuk geçirdik. Biz Sefa'yla yolda toplantılarımızı yaptık. Batuhan sağ olsun arabayı idare etti. E, ondan sonra Melih hocamla Aselsan'ı gezdik. Fotoğrafları görmüşsünüzdür zaten. Aselsan'ın sağlık teknolojileri
Fotoğrafı şuraya koyabilir misin? Ya da sen yüzün kapalı.
<laughs> Alnıma koyarım.
Sen buraya.
<laughs> Tamam, alnıma koyacağım. Sonra e, Aselsan'a gittik. Aselsan'da sağlık teknolojilerine yapılacak yatırımlardan ve bürokratik bir kurumun Buna olan yaklaşımından bahsettik. Recep Uslu Bey'le sağ olsun. Daha sonrasında Güven Hastanesi Genel Müdürü Berna Simten Malhan Hanım'ı ziyaret ettik ve e, dijital sağlık teknoloji üzerine konuştuk. Kendisi çok değerli bir insandı. Tanıştığımızda çok memnun olduk ve çok heyecanlanarak oradan çıktık. Bugün de ölüyoruz.
<laughs> Yani. Ama çıkmasına yardım edelim mi oğlum? Bence çıkar.
Bence çıkar. Yine bölündü videomuz.
Olsun.
Tamam, bugün de çok hızlı özet geçeceğim. Sonra videoları e, koyacağım sıra sıra. Bugün hasta bilgilendirme yarışması var Ankara'da. Ankara Otel'de. Ve eczacılık camiası genellikle orada. Sefa şu an asla videoda değil. Adamın nasıl çıkabileceğine bakıyor.
Evet.
Ruh hastası çünkü.
Çıktı, çıktı, çıktı.
Çıkar çıkar, iyi şoförmüş. Ee, ondan sonra... Heh, burada mısın Sefa?
Bu da bu da.
Heh, tamam. Ee, hasta bilgilendirme yarışmasında Batuhan konuşmacı. Hem ona destek olacağız hem de oradaki arkadaşlarımızı göreceğiz. Öğrencilerimizi göreceğiz. Ee, böyle bir eczacılık sektörünü koklayacağız.
Evet, yani konuşmacılardan sadece Batuhan değil, Boya abi var.
Aynen. Ha, Bora abi orada. Göknur hocam var.
Ee, Gökberk zaten arkadaşımız düzenleme kurulunda.
Aynen.
Birçok tanıdığımız var aslında içeride. Ee, böyle toplu bir ziyaret yapacağız aslında.
Aynen.
Pandemiden sonra yüz yüze etkinlikleri çok özlemiştik. Tam her şey oturdu, yüz yüze şeyler planlanıyor derken bir de üzerine deprem olunca, depremin online dönemi olunca bayağı yüz yüzeden uzak kaldığımız dönem oldu. Şimdi geri dönüyoruz ama.
Zaten hasta bilgilendirme yarışması da geleneksel bir şey eczacılıkta yapılıyor sürekli ve biz hani öğrencilik yıllarımızda da heyecanla beklerdik açıkçası. Bu yıl çok güzel büyük bir organizasyon yapılmış. Çok da kalabalıktı. E, gidince göreceğiz. Şimdi bir kafes fırın diye bir yer var. Burada kahvaltı edeceğiz. Oradan <laughs> yine yine Ömrüm ve Sefa yine açlar.
Çünkü açız. <laughs> Günün belli saatlerinde böyle.
Ee, sonra atamızı ziyaret edeceğiz. Ee, ona her şeyin çok güzel olacağını söyleyeceğiz. Ve sonra da e, <laughs> H B Y'ye geçeceğiz. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Yarın da Lokman Hekim Üniversitesi'nde Medipreneurs'ün kongresinde ve zirvesinde daha doğrusu konuşmacı olarak eczacı girişimci oturumda aynen yer alacağız.
Onu da yarın anlatacağız değil mi?
Onun bütün detaylarını yarınki videolar için koyacağım. Tabii ki tek video olacak ama arkadaşlarımız böyle sırayla görecekler. Bugün H B Y'den videolar koyacağım.
Okey.
Görüşmek üzere.
Şimdi yarınki videoyu çekebilmek için önce şu an yemek yememiz lazım. Yoksa bayılacağız çünkü.
Aynen. Aynen. <laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Bay bay.
King of the road. Trailer for sale or rent.
Merhaba arkadaşlar, Gülşah'la birlikteyiz şimdi.
Merhaba.
Ee, Gülşah benim Trakya Üniversitesi'nden hem ekip arkadaşım, hem öğrencim, hem de kardeşim gibi artık. Ee, hasta bilgilendirme yarışmasında, yarışmasının olduğu kongredeyiz şu an. Evet, Gülşah'a bir soru soracağım şimdi. Hazır mısın Gülşah?
Hazırım.
Eczacılığın geleceği hakkında ne düşünüyorsun?
Eczacılık gelecekte klinik bakım e, ile yapay zeka uygulamalarının e, entegre bir şekilde çalışmasıyla oluşacak bir meslek olacağını düşünüyorum. Şu anki eğitimlerimiz de o doğrultuda gidiyor. Ama yapay zeka alanında biraz daha gelişmemiz lazım. Biraz daha inovasyona yönelmemiz lazım okul dışında, yoksa geleceğe yetişemeyebiliriz.
Evet. Teşekkür ediyorum Gülşah'cığım cevabın için.
Ben teşekkür ederim.
Oh!
Man, trailer for sailoring. Ain't got no cigarettes, but give, give, man, me by no means.
Bunu yeni keşfettik. Yeni anabilim dalı açılabilir mi diye sorduk. Bence açılmalı. Çünkü artık eğitim müfredatının da bir şekilde yeniliğe çok açık hale geliyor olması lazım. Neden halk sağlığı eczacılığı anabilim dalı diye bir e, anabilim dalı açılmasın?
Planımız var. Ee, bir şeylerin kapısını zorlamaya çalışıyoruz.
King of the road. King of the road.
Gün çoğalacak. Her zaman böyle miydi? Bilmiyorum. Sanki dokunulmazdı çocuk.